Böyle anlamlı bir günde iftar yemeğinde buluştuk. Allah bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. İnşallah tekrar nasip etsin diyorum.
Allah nasip etti, hep beraber bir sofra etrafında orucumuzu açtık. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Güzel bir vesileyle de bir aradayız bugün. Çünkü bugün güzel Artvin'imizin kurtuluşunun 104. yıl dönümü. Ben de bu vesileyle yurdumuzun bütün topraklarında olduğu gibi Artvin'imizi de düşman işgalinden kurtaran dedelerimizi, şehitlerimizi ve başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, hürmetle ve rahmetle anıyorum. Hepsi cennet mekanı olsun inşallah. Güzel Artvinliler Derneğimize de sevgili Ahmet kardeşimle çok uzun bir zamandır mesai, teşviki mesaimiz var. Bu konularda organizasyon kabiliyeti yüksek olan bir kardeşimiz ve Artvinlilerimizi de Trabzon'umuzda başarıyla temsil ediyor. Ona da ben çok çok teşekkür ediyorum. Çabası, gayreti için emeğine sağlık diyoruz. Ama biz Trabzon'da bir aileyiz. Trabzon'da Artvinliler demiyoruz. Hep Trabzonluyuz burada. Bakın burada şimdi Bayburtlarımız da var. Değil mi? Derneğimiz var. Kıymetli başkanımız Saadettin Bey var. Gümüşhaneliler Derneğimiz var. Murteza Bey var. Cemil Bey var. Giresunlar Derneği. Hep beraber burada bir aileyiz. Bu sadece idari sınırlardır. Bu bölgenin, bu toprakların insanlarıyız. Bu vesileyle tekrar Ramazanımızı tebrik ediyorum. Ama tabiatı itibariyle bölgede Trabzon'umuz merkez il olması hasebiyle, daha doğrusu sağlık kuruluşlarında da merkezi hüviyeti veya daha ileri donanıma sahip hastane kuruluşları olması hasebiyle komşularımız Artvin'imizden, Rize'mizden, Gümüşhane'mizden, Bayburt'umuzdan şehrimize gelen komşularımız var. Onların hasta yakınları olarak bir refakatçi konuk evi ihtiyacı var. Ben bu sözü seçimden önce buradaki kıymetli dernek başkanlarımızla beraber söz verdim. Seçimden sonra da bu sözü sadece mikrofonla verip bırakmadık. Bunu da bize Allah nasip etsin inşallah. Çünkü önemli bir ihtiyaçtı bu. Bu önemli bir ihtiyaçtı ve bu bizim derneklerimizle beraber ortak olarak verdiğimiz sözümüzdü. Allah nasip ederse kısa bir zamanda da bu süreç zaten şekillenecek. Yani bunu merak etmeyin, öyle uzun bir vade olmayacak. Ya orada ya orada bir şekilde inşallah hayata geçireceğiz. Ben bu vesileyle tekrar Ramazan'ımızı tebrik ediyorum.
Şehrimizde, kıymetli Artvinlilerimizle gurur duyuyoruz. Tıpkı Gümüşhanelilerimizle olduğu gibi, tıpkı Giresunlarımızla, Rizelilerimizle, Bayburtlarımızla olduğu gibi gurur duyuyoruz. Hep beraber bu bölgenin kalkınması için ne geliyorsa elimizden onu da yapmanın biz gayreti içerisinde olacağız. Son söz yarın 8 Mart. Yarın da önemli bir gün. 7 Mart önemli bir gün Artvinlilerimiz için ama 8 Mart da önemli bir gün kadınlarımız için. Birçok etkinliğimiz de olacak ve bu vesileyle buradaki kadınlarımız başta olmak üzere tüm kadınlarımızın, başta eli öpülesi şehit ailelerimizin, annelerimizin Kadınlar Günü'nde tebrik ediyorum.
Biliyorsunuz Artvin'imizin çok değerli bir sanatçısı, rahmet olsun, rahmetle analım kendisini. Kazım Koyuncu'nun ailesi bir forma gönderdi. Bu formayı da ben kıymetli başkanımıza hediye edeyim. Bütün Artvinliler olarak biz Trabzon, Artvin, Gümüşhane, Bayburt kardeşiz, iç içeyiz. Aynı tavanın balıklarıyız. Bu anlamlı güne bu formayı gönderdikleri için rahmetli Kazım Koyuncu'nun ailesine de çok teşekkür ederim.
Trabzonspor aşığıyız, fanatiyiz. Çok çok da forma geliyor, alıyoruz ama Kazım Koyuncu'nun ailesine çok çok müteşekkirim. Teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Kazım Koyuncumuzdu bizim. Onu da bakın iftar sofrasından ona da rahmet gönderin. Tekrar onu da saygıyla, sevgiyle ve rahmetle anıyoruz. Çok çok kıymetli bir hediye oldu benim için de. Çok teşekkür ediyorum.